Hoş geldiniz dostlar. Selamun aleyküm. Ukrayna Rusya son durumla karşınızdayız. Ukrayna Rus savaş gemisini batırdığını duyurmuştu. Bununla ilgili bir adet fotoğrafı servis ettiklerini görmekteyiz. Ukrayna ordusu Odessa açıklarında Rus savaş gemisi Vasily Bikov'u batırdığını iddia ediyor. Bununla ilgili geminin normal fotoğrafı ve batırıldığı iddia edilen fotoğrafı görmektesiniz. Geçen günlerde Ukrayna ordusu tarafından ele geçirilen Pantsir S-1 hava savunma füze sisteminden bahsetmiştik. Bugün yeni bir video servis ediliyor. Ukrayna ordusu bir başka Pantsir S-1 kısa menzilli hava savunma füze sistemini ele geçirdiğini duyurdu. Görüntüyü görmektesiniz. Yine Ukrayna heyeti temsilcisi Podolyak şunu söylüyor. Birkaç dakika içerisinde sivillere yönelik geniş çaplı savaşın argüman olduğuna ciddi şekilde inanan ülkenin temsilcileriyle konuşma yapacağız açıklamasını yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon tarafından servis edilen görüntüleri görmektesiniz. Amerikan ordusundan 7000 askerin Almanya'ya gittiğine yönelik görüntüler servis edilmiş. Rusya'ya gidiyoruz. Rusya'da Ortodoks Kilisesi papazı şunları söylüyor. Umuyoruz ki yakın zamanda Moldova, Kazakistan ve Ukrayna aramıza katılacak ve yaptırımlara katılmayı reddeden Gürcistan da bu yolda ilerliyor. Baltık devletlerinin ne olacağını kendiniz tahmin edebiliyorsunuz şeklinde bundan sonra sırada Baltık ülkelerinin olacağına yönelik açıklama yapılmış. Yine Ukrayna Ruhani Müslüman Kurulu Başkanı Şeyh Said İsmailov, Rus Müslümanlarını Ramazan ayının yaklaştığı şu dönemde Ukrayna'ya gelip de sebepsiz yere insan öldürmemeye çağırıyor. Bu savaş Müslümanların savaşı değil, Hristiyanların savaşı, kendinizi kandırmayın açıklamasına yer verilmiş. Herson bölgesinde havalimanında 30 Rus askeri hava aracının imha edildiği de Ukrayna Deniz Piyadeleri tarafından duyuruluyor. Harkov'da Rus Hava Kuvvetleri'ne ait 06 gövde numaralı RF95070 kuyruk numaralı düşürülen Su-34 savaş uçağının birim maliyetinin 36 milyon dolar olduğunu söyleyelim. Düşürülen 3. Su-34 uçağından bahsediyoruz. 100 milyon dolarlık Su-34 kaybından bahsediliyor. Yine Macaristan her zaman olduğu gibi Rusya'nın yanında yer almaya devam ediyor. Yıllardır Ukrayna ile Macaristan arasında sınır sorunu olduğunu da hatırlatalım. Yıllardır iki ülke arasında özellikle azınlıklar sorun oluşturuyor. Macaristan Ukrayna'ya silah tedariğini yasaklayan kararnameye de imza attığını duyurdu. Yine dostlar, Brezilya ve Portekiz'den gelen gönüllü eski askerlerin Ukrayna'da cephede savaşa katıldığına dair görüntüler servis ediliyor. Yine sözde Donbas Halk Cumhuriyeti'nin Sparta taburunun komutanı Volodymyr Zaga'nın cenazesi bu sabah Donetsk'te gömülmüş durumda. 2 gün önce Ukrayna kuvvetleriyle girdiği çatışmada etkisiz hale getirilmişti. Yine Rus ordusu Nikolaev bölgesinde yerleşim yerlerini hedef almaya devam ediyor. Ukrayna ordusu da Vishgorata bölgesinde Rus işgalcilerinin helikopterini düşürdüğünü iddia ediyor. Ukrayna heyeti ile Rusya heyeti arasında müzakerelerin Belarus'ta 3. kez başladığını da hatırlatalım. Yine dostlar, sosyal medyada görüntüler servis ediliyor. Merhaba, biz Ukraynalıyız, çocuklar gibi serbestiz cümlesiyle ekranda gördüğünüz video servis edilmiş. Zelenski'nin danışmanı şunu söylüyor. Korkmayın, Rus ordusu sanıldığı kadar güçlü değil ama uzun bir ordu, uzun bir konvoyla geliyorlar. Onları salam gibi yiyeceğiz açıklamasına yer verilmiş. İki ülkede sık sık yemeklerden örneklerle birbirine saldırıyor. Geçen günlerde de Kadirov'un oğlu hamburger göndermesi yapmıştı. Yine dostlar, Rusya şu duyuruyu yapıyor. Suriye'den 50 ton gıda, sözde Dağlık Karabağ'dan Kiev ve Zaporizhzhia bölgesine 14 ton temel ihtiyaç maddesinin yollandığı belirtiliyor. Bu kapsamda haberler servis edilmiş. Yine Zaporijya'dan görüntüler görmektesiniz. Anadolu Ajansı şu cümleleri kullanmış. Rusya'nın geçici ateşkes ilan ettiğini duyurmasının ardından tren istasyonuna getirilen Ukraynalı siviller ülkenin güvenli noktalarına gidebilmek için bekleyişlerini sürdürüyor. Geçici ateşkesin uygulanmaya girmesinin ardından çevre bölgelerdeki siviller otobüslerle tren istasyonuna geliyor. Tahliye için gelen siviller nedeniyle tren istasyonunda yoğunluk oluşurken tahliye için bekleyen sivillerin çoğunun kadın ve çocuk olduğunu görmekteyiz. Yine Rusya, Ukrayna'nın soykırım sözleşmesini ihlal ettiği gerekçesiyle Uluslararası Adalet Divanı'na açtığı davanın bugünkü başlayan duruşmasına iştirak etmiyor. Birleşmiş Milletler'e bağlı yargı organı Uluslararası Adalet Divanı'nda bugün görülmeye başlayan davada Ukrayna'nın Rusya aleyhine 1948 tarihli BM soykırımın önlenmesi ve cezalandırılması sözleşmesini ihlal ettiği gerekçesiyle ortaya koyduğu iddialar dinleniyor. Mahkemenin Amerikalı başkanı Hakim Jean Donoghue şunları söylüyor. Rusya'nın Lahey Büyükelçisi'nin ülkesinin söz konusu duruşmaya katılmayacağını bildirdiğini de not düşüyor. Araya bir haber sıkıştıralım. Kırgızistan, Türkiye Manas Üniversitesi'nde Türk mutfağından yemeklerin beğeniye sunulduğu kermes düzenleniyor. Türkiye'nin Bişkek Büyükelçiliği ile Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından organize edildiği, daha sonrasında kermesten elde edilecek gelirin Bişkek Onkoloji Çocuk Hastanesi'ne ve ihtiyaç sahibi öğrencilere bağışlanacağı notu düşülmüş.
Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş sonrası Lviv bölgesine akın eden halk, şehrin önemli sanat merkezlerinden Les Kurbas Tiyatrosu'na yerleştirilmiş durumda. Siviller için sığınma merkezi haline getirilen Les Kurbas'ta tiyatro öğrencileri savaşın mağdurlarına hizmet ediyor. Yine dostlar, Rusya-Ukrayna savaşı sırasında yaşanan çatışmalarda hayatını kaybeden sözde Donetsk yetkililer için cenaze töreni düzenlenmeye devam ediyor. Yine heyetlerin Rusya ile Ukrayna arasında müzakerelerin 3. turu kapsamında Belarus'a gittiğini söylemiştik. Anadolu Ajansı buradan net bir görüntü servis ediyor. Yine dostlar, Rusya saldırıları altında Ukrayna'nın Lviv kentinde evini terk etmek isteyen sivil halk tren istasyonlarında yoğunluk oluştururken kuyrukta bekleyen halka moral vermek isteyen Ukraynalı müzisyen ise tren istasyonu önünde piyano çalıyor. Yine Çin Dışişleri Bakanı Çin ve Hindistan'ın birbirlerinin enerjilerini tüketmemeleri gerektiğini söyledi. Modi de Rusya Devlet Başkanı Putin'i Ukrayna Devlet Başkanı'yla doğrudan görüşmeye çağırıyor. Evet dostlar, hoşça kalın.